Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda 3. ünitemiz insanlar, yerler ve çevreyle devam ediyoruz. Konumuz ülkemizin yeraltı ve yerüstü kaynakları. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili 6. sınıf öğrencileri, zeki zeki öğrenciler. Şimdi sen gelmişsin bu videoya, ne yapıyorsun? Ders çalışıyorsun. Aferin sana. Evet, ülkemizin yeraltı kaynakları arkadaşlar hem ülkemiz hem maden çeşitliliği bakımından hem de miktar yani rezerv bakımından zengin bir ülke. Şimdi bunlardan bazılarına değinelim. Şimdi ülkemizde taş kömürü Türkiye'de Zonguldak ve çevresinde çıkartılır. Taş kömürü demiri eritmek için kullanıldığı için arkadaşlar demir çelik fabrikalarında enerji kaynağı olarak demirin eritilmesi için kullanılıyor. Linyit arkadaşlar Türkiye'de en çok bulunan madenlerimizden biridir linyit. Rezerve en çok bulunan illerimiz Manisa, Kütahya, Sivas ve Kahramanmaraş'tır. Termik santrallerde, elektrik üretiminde ve konutlarda yakıt olarak kullanılmakta arkadaşlar. Elektrik üretiminde kullanıldığı için enerji kaynağı olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Bor madeni dünya genelinde en fazla Türkiye'de bulunur bor madeni. Balıkesir, Eskişehir, Kütahya ve Bursa'da rezervi bulunmaktadır. Cam, ilaç, elektronik ürün, gübre yapımı ve roket yakıtı gibi çok geniş kullanım alanları bulunmaktadır. Petrol arkadaşlar ülkemizde Batman ve çevresinde çıkartılıyor. Yine ihtiyacımızı karşılayamadığı için farklı ülkelerden ithal ediyoruz. Yani petrol noktasında kendi kendimize yetebilecek bir ülke değiliz. Doğalgaz konusunda da aynı şeyi söyleyebilirim. Ülkemizde hem petrolden hem doğalgazdan hem taş kömüründen elektrik enerjisi elde ediliyor ama petrol ve doğalgaz ülkemizde yeteri miktarda çıkmadığı için farklı ülkelerden ne yapıyoruz? İthal ediyoruz, yani satın alıyoruz. Bakır arkadaşlar Artvin, Kastamonu, Diyarbakır ve Elazığ illerinde rezervleri bulunuyor. Tabii kolay işlenebildiği ve iletken olduğu için yaygın bir kullanım alanına sahiptir. Özellikle arkadaşlar elektrik ve elektronik sanayinin vazgeçilmez kaynağıdır bakır. Ayrıca süs eşyası yapımında ev eşyaları, mesela bakır çaydanlık, bakır sahan, sahanda yumurta, oh mis, banacağım böyle çok güzel oluyor arkadaşlar. Acıktım mı ne? Arkadaşlar boksit ismi çok tuhaf biliyorum. Hepinize şu an aynı, aklınıza aynı şey geldi. Ve şu an hepiniz videonun başında oturmuş bu madenin ismine gülüyorsunuz. Ama gülünecek bir şey yok. Adı böyle arkadaşlar. Türkiye'de çıkarılan yeraltı kaynaklarından biridir. Alüminyum yapımında kullanılır. Antalya ve Konya çevresinde yoğun olarak çıkartılmaktadır arkadaşlar. Tabii ülkemizde petrol, linyit, doğalgaz ve taş kömüründen elektrik enerjisi elde edildiğini söyleyebiliriz arkadaşlar yeraltı kaynaklarından. Tabii doğalgaz ve petrol rezervlerinin yetersiz olduğumuz için biraz önce de bahsettiğim gibi farklı ülkelerden satın alıyoruz. Şimdi diğer yeraltı kaynaklarımızdan biri de jeotermal enerjidir arkadaşlar. Nedir jeotermal enerji? Kırıklı fay hatları var. Bu deprem fay hatları var ya. O kırıklı hatlardan yerin derinliklerinden gelen sıcak suyun Sağlık turizmi açısından kullanılması ya da seraların ısıtılmasında kullanıldığı bir enerji kaynağıdır. Sıcak olduğu için ve doğal olduğu için hem seraların ısıtılması hem de sağlık kaplıca, ılıca diyoruz ya, işte onlar da jeotermal enerji kullanılıyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Devam edelim. Ülkemizin yerüstü kaynakları. Tabii ülkemiz üç tarafı denizlere çevrili olan iki yarımadadan oluşuyor arkadaşlar. Bu nedenle ülkemiz su kaynakları bakımından oldukça zengin. Akış hızı yüksek olan akarsularımız üzerinde rafting sporunun yapılması, turizm, barajlar inşa edilmesi enerji üretimi açısından oldukça önemli. Akış hızı yüksek olan akarsular üzerinde rafting sporu yapılıyor arkadaşlar. Bu turizm açısından olumlu bir katkı sağlıyor. Diğer taraftan bunların önüne barajların yapılması enerji, elektrik enerjisi elde etmemiz açısından çok çok önemli. Arkadaşlar barajlar başta olmak üzere su kaynaklarımız balıkçılık, turizm, sulama, içme suyu, hidroelektrik üretimi gibi alanlarda kullanılıyor. Yine güneş enerjisi ülkemiz kuzey yarımkürede bulunduğu için güney kesimlerde yine güneş enerjisi santrallerinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Çanakkale gibi, İzmir gibi yerlerde rüzgar enerjisinden faydalandığımızı yine söyleyebiliriz arkadaşlar. Yine barajların balıkçılık, turizm, sulama, içme suyu, hidroelektrik üretimi gibi alanlarda faydalandığımızdan bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, 6. sınıflar, 6. sınıflar, 6. sınıflar. Umarım anlamışsınızdır. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım konu oturmuştur. Oturmadıysa bir daha başa dönün. Bol soru çözün, motivasyonunu bozmayın. Zeki insanlarsınız. Bu videoyu izliyorsanız zaten gerekli çabayı gösteriyorsunuz demektir. Aferin size arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.